Merhaba İkizler Burcu. Bugün sizin için ocağın geri kalan zamanı için, yani 15-20 Ocak arası, pardon 31 Ocak arasına dair bir genel tarot açılımı yapacağım. Evet, yakın geçmişte artık neyin ne olduğunu görmüşsünüz. Hakikate ulaşmışsınız. Kafa karışıklıkları vardıysa bir konuyla ilgili, bir insanla ilgili ya da kendi içinizde, kendi psikolojinize dair bazı farkındalıklar ve keza bunun da size getirdiği kararlılıklar mevzuymuş. Hakim enerjilere bakalım. Kule kartı ters geldi. Yani bu hani şimdi kule kartının ters gelmesi, belki bir kriz var ve bu krizi yönetiyorsunuz. Ya da hani beklediğiniz bir kriz olabilir bu ya da değişime direniyor olabilirsiniz. Böyle anlamlar olabilir. Yani bir katastrofik bir durumu, problemli bir durumu, değişimi, bir sürprizi geciktiren bir tutum içinde olabilirsiniz ya da öyle hissediyorsunuz. Yani sanki bir yerde patlayacak bir şey de dur bakalım ne zaman olacak, göreceğiz gibi bir enerji var burada açıkçası. Evet, zaten görülmeyen enerjilerde de ermiş kartı geldi, keşiş kartı geldi. Yani demek ki hakikaten diyorum ya, hani bir krizi önleme, çok profesyonel bir şekilde sanki bir krizi engelliyorsunuz ya da bir dönüşümü, bir tam yani bir büyük bir sürprizi, bir problemi olabilir. Durduruyor olabilirsiniz ama dediğim gibi değişime direndiğiniz ya da kaçınılmaz bir sonu geciktiriyor olabilirsiniz ya da tabii yani hani kule kartının ters geldiğinde bilinmeze dair korkuları da anlatıyor olabilir. Ya da bazen belki yeni bir gerçekliği kabul etmek noktasında sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Evet, yani diyorum ya zaten yakın geçmişte bir şeyi siz fark etmişsiniz aslında, bir şeye aymışsınız ama buna rağmen yani bir sonu, bir kaosu, bir krizi, bir değişimi, bir dönüşümü geciktiriyor olabilirsiniz ya da durdurmuş olabilirsiniz kendi içinizde ki zaten görülmeyen enerjilerde ermiş enerjisinde olduğunuz için yani zaten içinize dönmüş, tefekküre dalmış, yani o aksiyondan ziyade refleksiyon halinde gibisiniz adeta. Biraz daha derinleştirelim.
Evet, neyin farkına vardıysanız bu size iyi gelmiş. Çok Başak enerjisi alıyorum burada bu arada. Şimdi hem Ermiş kartı geldi dediğim gibi ki direkt Başak Burcu'nu temsil eden bir kart. Benim para dokuzlusu benim direkt Başak Burcu'nu temsil eden bir kartımdır. Hani bu kart geldiğinde ya denklemde bir Başak vardır ya sizin haritanızda bir Başak vardır ya da şu anda gerçekten Başak gibi bir Başak gibi çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. İki zaten aynı gezegen yönetiyor galiba Başaklarla ikizleri, değil mi? Merkür. Ben de Başak Burcu'yum. Gerçi hani ikizlerle çok farklıyız ama gezegenlerimiz ortak. Evet, dediğim gibi aslında bir farkındalık var ve bu farkındalığa da siz böyle tamam peki yani bir tatminle bakıyorsunuz. Yani böyle bir yoksunluk duygusuyla değil de ne yapmanız gerektiğini kısaca öyle söyleyeyim, biliyorsunuz siz aslında. Evet. Ya siz aslında bence şöyle söyleyeceğim. Şimdi kule kartı ters geldi. Bunun açılımına da kupası geldi ve düz geldi bu kart. Aslında yeni bir duygusal başlangıç var sizin için. Belki yeni bir aşk, belki yeni bir işte proje, belki kendinizle olan ilişkinizde dönüştürmeniz gereken yeni bir başlangıç var ve bu başlangıç aslında sizi doyuracak, yaratıcı, yani sizi dolup taşıracak bir enerji bu aslında ama siz sanki buna direniyor gibisiniz. Neden? Bilmiyorum. Yani onu siz daha iyi bilirsiniz. Evet, çünkü hala bence size kendinizi özgüvensiz hissettiren, temelsiz ya da hayata dair duruşunuzda, konumunuzda, işte statünüzde bazı güvensizlikleriniz var. Bu da sizi belki bazı paternlerin içinde tutuyor olabilir ve yeni duygusal başlangıçlar yapabilmek ve daha yaratıcı hissedebilmek noktasında ketliyor, ket vuruyor olabilir size. Ama yani aslında hani kaçınılmaz bir şey var burada. Yani bu yeni başlangıç, yeni duygusal doygunluk, daha neşeli, daha yaratıcı, daha mutlu bir insan olma enerjisine girmek üzeresiniz de bir şey burada sizi hala işte o bir şey de dediğim gibi yani sizi belki bir maddi bir problem var. Belki hayatınızda hala oturtmaya çalıştığınız bazı finansal gereklilikler, sorumluluklar var. Onları kara kara düşünüyorsunuz ve bu arada belki duygularınızı hissetmeyi kaçırıyor olabilirsiniz. Ve de bu da sizi belki bazı eski paternlerde, ilişkisel paternlerde vesaire tutuyor olabilir.
Evet, bu arada tabii iddia kartı geldi. Güneş destesinden birinci evde Koç burcunu anlatan bir kart. İrade göstermeniz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Bir kere özgüveninizi toparlamak için kendinizden emin davranmanız ve bunun için gerekirse hani fake it till you make it tarzında, yani olana kadar oluyormuş gibi yap arkadaşım gibi bir <laughs> enerjiden çalışabilirsiniz bir süre belki. Ama burada hakikaten içinizde belki bir tarafınız size hep yok olmuyor, beceremiyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim dediği meseleler varsa oralara başkalarının sizi manipüle etmesine, tetiklemesine, yanlışa yönlendirmesine, değerinizi değersizmiş gibi göstermesine vesaire izin vermeden, kendinizin de keza bu tarz kendinize kurduğunuz tuzaklara düşmenize izin vermeden iddialı bir şekilde gitmek istediğiniz yöne doğru ilerlemeniz gerekiyor. Burada yeni bir duygusal başlangıç var ve bu başlangıç sizi aslında daha mutlu kılacak bir başlangıç. Sadece güveninizi toparlamanız ve irade göstermeniz gerekiyor gibi görünüyor sevgili İkizler Burcu. Bakalım hangi ruh hayvanının enerjisi size burada destek olabilir? Yani bu iradeyi gösterip bu disiplini oturtmak noktasında o yeni duygusal başlangıç için. Evet, zaten rakun kartı geldi. Rakun kartında hep şey vardır. Kendini maskeleyen, saklayan sanatçılar vardır. Hünerlerini gizleyen işte ve böyle hak ettiğini bazen böyle negatife düştüğünde rakunlarda şey olur. Hınçlanır. Evrene, dünyaya kızar. Değerimi göremedi vesaire diye. Ama aslında rakunlar özünde kendilerini saklarlar. Hünerlerini, yeteneklerini, sanatlarını göstermek noktasında özgüvensizliklere düşerler. O yüzden aynı paternleri sürdürme eğilimleri vardır arkadaşlar. Sizde de rakun enerjisi geldiğine göre işte diyorum yani yetenekli ama gölge tarafları olan ve saklanan karakterlerdir diyor zaten. Yani bir müzik enstrümanı ile ilgili ya da yaratıcı bir araçla ilgili aslında bir yeteneğiniz olabilir. Yani sanatçı tarafınız kuvvetli olabilir. Fakat öz imajınızla yani ve başarıyla olan ilişkinizde bir gölge bir şeyler var. Bir yetersizlik, bir ketlenmişlik, bir böyle bir ay ben yapamam vesaire gibi bir şeyler olabilir. O yüzden kendilerine mesela maske takarlar diyor bu insanlar, bu sanatçılar ve mesela o stage name'lerini, sahne isimlerini doğru göstermezler. Yani normal isimler, mesela benim yaptığım gibi hiçbir zaman yüzümü görmüyorsunuz, kim olduğumu bilmiyorsunuz, değil mi? Yani Gibi. Hani mesela bu kanalı açtım. Çok az insan biliyor çevremde böyle bir kanalım <laughs> olduğunu vesaire. Böyle bir şey olabilir. Ve bu aslında hani bu maskeleri takmak diyor yaratıcı kabiliyetinizi sınırlandırır aslında diyor. Ve bazen kendinize şu soruyu sorarken bulabilirsiniz. Ben izleyicimin düşündüğü kişi miyim? Peki ya ben daha fazlasını oluşturmaya hazırsam bu ne demektir? Yani o yüzden hani rakun enerjisi diyor, bu kreatif egoyu ve buna dair korkuyu çözüme kavuşturmadan içimizden çıkmayacaktır diyor. Yani dengede olduğunda aslında cömert bir arkadaştır ve inanılmaz bir sanatçıdır diyor. Dengede olmadığında rekabetçidir ve hani böyle parasız sanatçılar vardır ya, para kazanamayan, öyledir diyor. Dengeye getirmek için de yeni işler üretin diyor sevgili İkizler Burcu. Bilmiyorum, belki bir bilmiyorum bu açılım sanki bana bile olmuş olabilir diye düşündüm ki hiç yani haritamda ikizler var mı bilmiyorum. Vedi'ye göre bir şeylerim öyle de. Mesela ilk defa bugüne ben yani bu kadar aydır kanalım var. İlk defa bugün YouTube'dan bir ödeme aldım. Çünkü bir türlü hesabımı ayarlayamıyordum. Kanada'daki sistemle Türkiye'nin bir şeyleri karıştı falan filan. Yani 6-7 aydır buradayım. Yani ilk defa şöyle düşünmeye başladım. Aslında bunu daha farklı bir şeye dönüştürebilir miyim bu kanalı vesaire gibi. Gizlenmek zorunda mıyım? Yani çok çünkü okulda çalışıyorum, bir profesyonel kimliğim var vesaire gibi. Sizin için de böyle bir şeyler olabilir. Yani sakladığınız bir tarafınız, bir yönünüz, herkese açmadığınız. Bir tane de içinizdeki çocuk için bir kart çekelim. Ay ay, bakalım. Evet, içine dön diyor içindeki çocuk da. Bugün içindeki çocukla temasa geçmenin tam zamanı diyor. Sevgili İkizler Burcu, umarım güzel bir hafta olsun ve ay olsun sevgiler.